Microsoft işimize güç katıyor. Öykü grubu olarak gümrük müşavirliği, uluslararası kara hava deniz taşımacılığı, antrepo, serbest depo, yurt içi nakliye ve sigorta alanlarında hizmet veriyoruz. Türkiye'nin, dünyanın her yeriyle sürekli haberleşme halindeyiz. Tempomuz çok yüksek. Bu tempoda hız kazanmak için buluta geçtik. Çok rahat ettik.
Office üç yüz altmış beş sayesinde çalışanlarımız her yerden e-postalarına, ofis programlarına ve telekonferans sistemine ulaşabiliyor.
E-posta sistemimizi kendi bünyemizde tuttuğumuzda sunucu yönetimi gerekiyordu. Office üç yüz altmış beş sayesinde tek bir web arayüzünden bu yönetimi kolayca sağladık.
Ayrıca kiralama ödeme modeliyle şirketimizin gider kalemlerinde ciddi karlılık sağlanmıştır.
Bununla beraber yedek alma ve arşivleme maliyetlerimiz ortadan kalktı.
Bulut bilişim bizi rekabette öne geçirdi.
Microsoft KOBİ çözümleri işimize üretkenlik katıyor.
Yani Microsoft işimize güç katıyor.